Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, CHP'den Meral Akşener'i hedef alan ifadeler geldi. Adeta İyi Parti'nin üstü çiziliyor. Kıymetli izleyenler, sert sözler sarf edildi. CHP tarafından fonlanan Tele1'in yayın yönetmeni Merdan Yanardağ, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i sert sözlerle hedef aldı. CHP tarafından fonlanan Tele1'in yayın yönetmeni Merdan Yanardağ, o dönem ve sonrasında yaşananlar üzerinden İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i sert sözlerle hedef aldı. Akşener'i eleştirdikleri için İyi Parti'nin kendilerine reklam vermediğini söyleyen Yanardağ, bu ambargoyu uygulamaya kalkışanların Türkiye'nin geleceğine önemli demokratik bir yol oynayabileceğini hiç sanmıyoruz ifadelerini kullandı. Yanardağ, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı aday adayı diye İyi Parti tarafından dayatılması, diğer partilerin iç işlerine en şiddetli müdahaledir. Biz bunu eleştirdiğimiz için İyi Parti Tele1'i reklam kampanyasının dışında tutuyor. Biz Akşener'i CHP içerisine karıştığında eleştirdik. Bunu çok sert karşılaşmış olabilir. Altılı Masa'nın dağıtılma girişimini de eleştirdik. Toplumsal tepkinin yayılmasına neden olan yayınlar yaptık. Bunun altına imzamı atıyorum. Bizim İyi Parti'den gelecek reklama hiçbir ihtiyacımız yok. Bir kin güttükleri ve ambargo uyguladıkları açık. Böyle bir ambargoyu, bu aşamayı uygulamaya kalkanların Türkiye'nin geleceğinde demokratik rol oynayacağını hiç zannetmiyoruz ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı ihmal etmeyin.